Bugün otuz bir Ocak bin dokuz yüz yirmi, tam yüz beş yıl önce. Maraş'ta şehir içi çatışmaların on birinci günü. Şehir hala alevler içerisinde. Bir taraftan yağan kar, soğuğu, diğer taraftan alevlerin kızıllığı. Fransız askerleri bugün Ermeni askerlerle birlikte Duyun-u Umumiye ve Ticaret Odası'nın kasalarını soyarlar. Türk çeteleri bu eşkıyalığın peşine düşerler ve onları Bedesten'de sıkıştırırlar. Aşağı Bedesten'e inmiş olan düşman kuvvetleri Üdürgücü Camii ve Mevlevihane'yi ateşe verirler. Böylece Taşhan'daki Aşağı Bedesten'le belediyeyi işgal eden düşman kuvvetleri kolayca irtibatı sağlamış olurlar. Çeteler şehrin dört bir tarafında kendi bölgelerini var güçleriyle savunmaya devam etmektedir. Çarşıbaşı semtinde Fatmalıoğlu Derviş ve kardeşi Mustafa Çavuş'un evi tam donanımlı bir barınak halindedir. Arasa ve Nahırönü semtinde Mitralyöz Hamdi makineli tüfeğiyle destanlar yazmaktadır. Acemli Mahallesi merkez olmak üzere güneye doğru tüm semtlerde Evkaf Müdürü Evliya Efendi kuvvetleri faaliyet gösterir. Yanında Göllülü Yusuf Çavuş, İhtiyat Zabiti Celiloğlu Ziya, Kilislioğlu Mansur gibi yardımcıları vardır. Maraş'ta meydana gelen çarpışmalar ve yaşanılanlar üçüncü Kolordu Kumandanı Yarbay Selahattin tarafından günü gününe temsil heyetine bilgi verilir. on beşinci Kolordu'ya da raporlar gönderilir. Maraş'ta katliama uğrayan kardeşlerinin yanında olmak isteyen Darende halkı, Yıldırım Taburu adı verilen bir birlik oluşturarak Maraş'ın yardımına koşarlar. Aynı şekilde Gürün ahalisi de Maraş'a yardım için yola çıkmıştır. Bu arada Zeytunlu Ermeniler de Maraş'taki Ermeni çetelerine yardımcı olmak üzere Maraş'a doğru yola çıkarlar.